yirmi altı Ocak iki bin yirmi beş Pazar, Hüseyin Besli, Akşam Gazetesi. Rüyayı bozan şeyler. Hatırlarsanız geçen pazar günkü yazımızı Zengezur Geçidi'nden bahsederek bitirmiştik. Doğrusu son üç yazıdır vasfını ve yönünü anlatmaya çalıştığımız Türkiye yürüyüşü için ön açıcı imkanlar ve fırsatların yanında bu yürüyüşü durdurmaya, tökezletmeye matuf unsurlar da mevcuttur. Bunların başında İran meselesi gelmektedir. Şöyle ki İran Şiileşmeden bin beş yüzlerin başı önce ta Yesi'de, Buhara'da, Semerkant'ta gelişen doğan bir fikir, insan sirkülasyonuna bağlı olarak çok kısa bir zamanda ta Endülüs'e kadar ulaşabiliyordu. Tersi de vakiydi doğal olarak. Bu hareketten bir bereket doğuyordu bütün İslam ülkesinde. Bir medeniyet bütün canlılığıyla yaşıyordu bu vesileyle. Ne var ki Şiileşen İran bir kamanın bir böğre saplanması gibi İslam Sünni coğrafyasının ortasına saplandı ve vaki sirkülasyonu engellemiş oldu. İşte o günden sonra hareket yavaşladı, İslami yapılarda yer yer döküntüler görülmeye başlandı ve nihayet batıdan yükselen güce direnemez hale geldi. Bugün de İran aynı vasıflara haiz olarak orada durmaktadır. Türkiye bu büyük yürüyüşü gerçekleştirebilmek için ekonomisini mutlaka iyileştirmelidir. Zira hem böyle bir yürüyüşün lojistiğini temin etmek, hem de bu yürüyüşü gerçekleştirecek insan unsurunu mutmain kılmak için ekonomi büyük bir öneme haizdir. Ancak inanıyoruz ki mesele Suriye'nin inşası, Irak üzerinden yapılacak kalkınma yolu, Somali'deki petrol ve doğalgaz arayışlarından alınacak bir olumlu haber, Zengezur üzerinden ticaretin başlaması vesaire, Türkiye ekonomisi için bir kaldıraç işlevi görecektir. Türkiye'nin önündeki önemli engellerden bir tanesi de nüfus artış hızındaki düşüştür. Kitabın tam ortasından konuşmak gerekirse eğer Türkiye bu düşüşü durduramazsa, bırakın yürümeyi ayakta durmakta bile zorlanacaktır. Varsın yeni dünya yapay zeka destekli büyük veri algoritmalarına bağlı olarak yeni anlatılar kurmaya çalışsın. Boşuna çaba, zira rakamlarla ve sayılarla anlatı kurulamaz, hikaye anlatılamaz. Dünya var oldukça son sözü söyleyecek, son kavgayı başlatacak, son barışı sağlayacak hep insan olacaktır. Ne demişti İbni Haldun? Bir devletin sınırlarının büyüklüğü ve gücü asabiyesinin sayısına bağlıdır. Türkiye'nin yüzyıllık yürüyüşünü engelleyebilecek, yavaşlatabilecek hususlardan bir tanesi de açık emarelere ve sızan bilgilere göre ordu gibi, MİT gibi kurumlarımızda halen varlığını sürdürdüğü farz edilen Kemalist yapıdır. Her bir tarafa bu yapının zihni böyle büyük bir yürüyüşü kavramaya müsait değildir. Bu nedenle her an ayak bağı olacak niteliktedir. Türkiye büyük yürüyüşünü sürdürebilmek için bir şekilde bu prangadan kurtulmalıdır.
Bu vadide söylenecek son söz, sorulacak son soruysa, Türkiye'nin zihni, ahlaki, düşünce yapısının böyle bir yürüyüşü mümkün kılıp kılmayacağıdır. Bunun için önce güçlü bir iman gerekiyor. Sonra Türkiye aklının Batı'nın nevzuhur olduğunu kavraması ve içselleştirmesi gerekir. Ancak ondan sonra şurada dört beş asırdır dünyaya egemen olan civilization karşılığı olarak Batı medeniyetinin ürettiği Nazizm, faşizm, sosyalizm, kapitalizm, liberalizm, nihilizm gibi ideolojilerle hesaplaşılabilir. O zaman modernizm, hümanizm, demokrasi, birey, sandık vesaire gibi kavramlar başka bir anlam ve hiyerarşi kazanır zihnimizde. Ne demişti İsmet Özel? Orada bir sandık buluyor yakutlar, altınlar, pırlantalar. Adam dibe inmek için beline bağladığı sandığını keşfediyor dibe ulaştığında. Biraz dikkat edince, batıya ait ne varsa evrende, hepsini İslam'dan almış ve kendine doğru bükmüş olduğu görülecektir. İslam'ın Müslümanların dört beş asırlık yaşanmışlık hariç batıdan alacağı bir şey yoktur. Orada bulacağı da zaten bizden apartılmıştır. Yeter ki yola çıkmadan önce mataramıza tuzlu su yerine geleneksel bilgi ve hamasetle kutsanmış suyu koyalım. Bir kez daha yenilemek gerekirse bir gayret yahu, yahu. Özetin özeti, Türkiye'nin büyük, kıtalar aşan bir yürüyüşü gerçekleştirmesi, yüzyılı Türkiye'ye has kılması ancak Tayyip Erdoğan gibi liderlerin koordinasyonuyla mümkündür.